Tamamdır. Artık başlayabiliriz. Herkese teşekkür ediyorum yayına katıldığı için öncelikle. Şimdi bugünkü konumuz iki bin yirmi beş Almanya vize sistemi. Yeni dönemdeki vize başvuru süreçlerini konuşmak istiyorum sizinle. Katıldığınız için tekrardan teşekkürler. Şimdi artık vize sürecimiz değişti. Yaklaşık dört aydır değişti. Yeni bir sistem değil artık. dört beş aydır deneyimliyoruz bu sistemi. Şu anda artık başvuru doğru, eksiksiz ve tam yapmak çok önemli. Artık sadece buna dikkat ediyor konsolosluk. Çünkü başvurusunu tam yapmamış öğrenciler artık vizeden ön onay alamıyorlar. Ön onay alamayınca da vize görüşmesine katılamıyorlar. Yani evrakları konsolosluğun istediği düzeyde tam olana kadar. Bu nedir? İşte diploması eksikse diploması, sertifikası eksikse sertifikası, kabul eksikse kabul belgesi gibi hiçbir eksik olmayana kadar ön onayda bekletiyorlar. Ve konsolosluk düzenli olarak bildirimlerde bulunuyor bize. Diyor ki şu belgeyi ekleyin, şu belgeyi düzenleyin, şu eksik olmuş, işte pasaport numaranızda şu hatalı olmuş gibi her şey düzelene kadar devam ediyor. Ve ön onay geldiği anda artık konsolosluk benim tarafımdan kontrol edeceğim başka bir şey kalmadı. Parmak izini öğrenciyi çağırabilirsiniz diyor. Şimdi iki bin yirmi beşte değişti sistemimiz. Randevu bulmak artık farklı bir sürece girdi. Eskiden nasıldı? Randevu sırasına giriyorduk, dört ay bekliyorduk. Fakat şimdi randevu sırasına girmeden her şey tamam olduğunda online olarak başvuruyoruz artık. Bütün evraklarımız tamam olduğunda. Yoksa ön onay alamıyoruz. Şimdi burada hazırlık çok kritik. Yani bu ön onay başvurusunu yapmadan önce her şeyimizin tam olması çok kritik. Zaten eksik olursa hemen eksik diye bildiriyorlar. Yani önceden eksikle başvurmanın bir anlamı kalmadı artık. Bu süreçte ilk vize başvurularımız yapıldı. En büyük değişiklik o. Yani İDATA'ya çağrıldı, parmak izi verildi, pasaport teslim edildi ve vize sonuçları bekleniyor artık. Ama vize randevusuna girdiğinde bir yayın yapacağımızı söylemiştik. O sebeple bu yayını başlattık. Şimdi eski sistemle yeni sistem arasında neler değişti? Onlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi öncelikle randevu sistemi. Eskiden sıra bekleniyordu. İstanbul'da üç ay, Ankara'da dört ay, İzmir'de sekiz ay sıra bekleniyordu. Artık ön kontrol sonrasında randevu veriliyor. Ve ön kontrole her zaman başvurabiliyorsunuz. Anında belgelerinizi yükleyebiliyorsunuz. Ön kontrol aşamasının ne kadar sürdüğü şehirden şehre yine değişiyor. Bir sonraki sayfalarda onu paylaşacağız sizinle. Belge teslimi eskiden randevu sırasındaydı. Şimdi önceden online olarak ön onay sisteminde bütün evrakları önceden yüklemiş oluyoruz. A'dan Z'ye hiçbir eksik kalmayacak şekilde. Süreç eskiden daha belirsizdi. Fakat e, öğrencilerimizden randevularını takip ederek işte İstanbul'da son aylarda iki ayda atandı, Ankara'da son aylarda üç ayda atandı diyerek takip ediyorduk. Şimdi de yine sistem aynı, yine takip ediyoruz. İşte İstanbul'da şu kadar ayda atandı, Ankara'da şu kadar ayda atandı. Çünkü elimizde başka bir veri yok zaten. Konsolosluk kendi sitesinde mesela bir yıl diye söylüyordu. Ama biz deneyimledik ki iki ayda, üç ayda, dört ayda atananlar oldu. Zaten ben bir önceki YouTube yayınında risk alarak bunun üç ay, dört ay süreceğini tahmin ediyorum demiştim. Dediğim gibi oldu. iki ila dört ay arasında şehirden şehre değişiyor şu anda. Eskiden takip çok zordu. Yani evraklarımız tamam mı, bir eksik var mı? Dışişleri Bakanlığı'na gidene kadar bir haberimiz olmuyordu. Artık bütün aşamaları izliyoruz. Yani doğum tarihi, doğum yerini yanlış yazmış olsak bile forma hemen bize oradan uyarıda bulunuyorlar, şunu düzeltin diye ve çok kolay izleyebiliyoruz artık aşamaları. Şu anda süreç nasıl işliyor? Adım adım ondan bahsetmek istiyorum. Önce bütün evrakları eksiksiz ve doğru şekilde hazırlıyoruz. Bunun içinde garantör bloke hesap, üniversite kabul belgesi, Almanca sertifikası, e, diplomalar, çeviriler, C V, mektup, bütün gereken işlemleri hazırlayıp ondan sonra ön kontrol başvurumuzu yapıyoruz. Konsolosluğa ön kontrol için sunuyoruz ve bu randevunun ilk adımı. Konsolosluğa diyoruz ki bakın benim bütün evraklarım hazır, lütfen kontrol edin diyoruz. Konsolosluk kontrol ediyor. Bir eksik varsa bize bildiriyor. Eksik yoksa konsolosluk bize onay veriyor. Onay verdikten sonra İDATA sisteminde ödeme yapma ekranına giriyoruz. Ödemeyi yaptıktan sonra bize randevu sırasına sokuyorlar ve yaklaşık öğrencilerime ödemeyi yaptıktan bir hafta sonrasında vize randevuları atandı ve vize görüşmelerine girdiler. Yani süreç şu anda çok hızlı ilerliyor. Parmak izi ve pasaport teslimine çağrılıyor sonra öğrenci randevu atandıktan sonra parmak izini veriyor, pasaportunu veriyor ve bazı evraklar var. Eskiden çok kalın bir dosyayla gidiyorduk vize görüşmelerine. Artık o iş bitti. Neredeyse evrak bile almıyorlar şu anda. Orijinallerini görmek istiyorlar sadece. Çünkü o zamana kadar sadece P D F olarak sunduğumuz için evrakları orijinallerine bakıyorlar. Tamam, varsa problem yok şeklinde. Hatta çıktıları kendileri alıyorlar zaten P D F olarak yüklediğimiz için. Bir tane checkliste veriyorlar. Yaklaşık beş altı tane evrak yazıyor. Onları bile almadılar son başvurularımızda. O yüzden çok daha basit. E, mülakat olmadı. Öğrenciler direkt evraklarını verdi ve çıktılar. Herhangi bir mülakat sürecine girilmedi. Yani aslında ne olmuş oldu? Biz öğrencinin vize başvurusunu yapmış olduk aslında. Öğrenci sadece formalite olarak gitti. Eskiden gidiyordu öğrenci, evraklarına tek tek orada bakılıyordu. Eksik varsa orada tespit ediliyordu. E, gidip fotokopi çektirmesi gerekebiliyordu. Mülakat yapılıyordu. E, birçok işlemden geçiyordu. Birçok prosedürden. Artık o prosedürleri bizim yapmamıza fırsat sundu. Bizim için de çok iyi oldu. Öğrenci için de çok iyi oldu. Biz hem tüm süreci yönetebiliyoruz hem de öğrenci gönül rahatlığıyla bize güvenerek işlerini bırakabiliyor. Şimdi buradaki konsolosluğun bunu yapmasının en büyük sebebi eksik evrak olsun istememesi. Çünkü eskiden konsolosluğa öğrenciler ya da veliler gidiyorlar. Birçok evrakları eksik, konsolosluk çalışanları orada problem yaşıyor, geliyor Dışişleri Bakanlığı'nda problem yaşanıyor. Kesinlikle böyle bir sisteme geçmeleri gerekiyordu bu problemden dolayı ve bunu çözdüler.
Şu anda A iki Almanca sertifikası zorunlu hale geldi. Eskiden bazen A bir, bazen sertifikasız, çok nadir de olsa vize başvuruları yapılabiliyordu ama son öğrencilerimizin hepsine A iki sertifikanızı mail olarak gönderin diye bir mail geldi ve artık bu sebeple A iki mutlak surette zorunlu. Dil kursu kayıt belgesi. Artık mesela sadece dil kursu kayıt belgesi yetmiyor. Bir de dil kursu faturası isteniyor. Tamamını ödenmeden. Eskiden biz mesela dört aylık ödüyorduk. dört aylık ödeme yetiyordu. Şu anda C bire kadar ödemeyen öğrencilere şöyle bir mail atıyorlar. Neden üniversiteye başlamak için C bire gelmeniz gerekirken neden C bire kadar kayıt yapmadığınızı bize yazılı olarak açıklayınız diye. Yani artık azarlama boyutuna geçtiler. Mutlaka C bir belgesini istiyorlar. C bire kadar kayıt istiyorlar ve ödemesini istiyorlar. Bunun haricinde üniversite kabul belgesi. Bu şartlı da olabilir, direkt üniversite kabul de olabilir. Şartlı kabul de mutlaka isteniyor tabii ki. Sürecimiz ne kadar sürüyor? En önemli mesele, herkesin merak ettiği soru. Şimdi şehirden şehre yine değişiyor. Her şehirde aynı değil. İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere. Biz İstanbul, Ankara'da deneyimledik. Henüz İzmir'de de- deneyimlemedik. İzmir'de deneyimlediğimizde onu tekrardan paylaşacağız. Şu an ön kontrol süresi hala değişken. Yüksek lisanslarda değişiyor, lisansta değişiyor, direkt kabul olanlarda değişiyor. Ön kontrol süresinde kesinlik olmamasına rağmen tahmini ayları söyleyeceğim birazdan. Onay alındıktan sonra randevu atanıyordan bahsettim. Parmak izi sonrası ortalama üç altı hafta bekleme. Burada yine benim tahminim üç altı haftadan ziyade o resmi e, rakamlar, benim tahminim iki ila dört hafta diye tahmin ediyorum. Parmak izi sonrası vizenin gelmesini iki ila dört hafta olarak tahmin ediyorum. İlk başvuruları yapan öğrencilerimiz dört Temmuz tarihinde yaptılar. Şu anda on üç Temmuz'dayız, dokuz gün oldu. Henüz bir vize sonucu gelmedi. Geldiğinde paylaşacağız. Tahminim dediğim gibi ya bu hafta ya önümüzdeki hafta vizelerin geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi takipteyiz. Bu sadece bir tahmin şu ana kadar. Bekleme süreleri nedir? En önemli sorunumuz. Şimdi İstanbul yine çok hızlı gidiyor. İstanbul'da iki ayda ön onayı aldık. Ee, yoğunluk tarihlerine göre bu değişebilir. Yani mesela Ağustos, Eylül aylarında çok başvuru olduğu için üç aya çıkabilir. Onu şu an bilmiyoruz ama şu an başvurduklarımızın iki ayda ön onay geldi ve İDATA'dan vize randevularına başvurabildiler. Ankara'da bu süreç üç ay sürdü öğrencilerimizde. İlk başvurduğumuz öğrenci Ankara'dandı. Tam olarak üç ay sürdü onun. Yine yoğunluktan dört aya kadar çıkabilir. O yüzden bunları iki ila üç ay, üç ila dört ay olarak değerlendirebilirsiniz. Ön onay gelip e, pasaportu teslim etme süreleri bunlar başvurduktan sonraki. E, İzmir için henüz kesinleşmedi. E, İzmir için benim beklentim dört ila beş ay. İzmir'de bir öğrencinin başvurusunu yaptık ama daha yeni başvurduk. E, İzmir'de denk gelmemişti son zamanda. E, tahminim yine dört beş ay ön onay süresi dört ay diye tahmin ediyorum. Çünkü İzmir her zaman daha yavaş oluyor diğerlerine göre.
Evet. Süreci nasıl takip ediyoruz biz öğrencilerle çalışırken? Şimdi öncelikle gerekli tüm belgeleri toplayıp düzenliyoruz. E, kayıtlarını yapıyoruz, kabulleri gerekiyorsa kabullerini alıyoruz, garantörüdür, bloke hesabıdır, tercümeleridir. Her şeyini, mektupları, C V'leri, her şeyini hazırlayıp sisteme yüklüyoruz. Konsolosluğa evrakların sunumu yapılıyor bu şekilde online olarak. Konsolosluk evrakları inceliyor. İnceledikten sonra ön onay veriyor. Ve ön onay verdikten sonra İDATA'da yaklaşık bin liralık bir ödeme yaparak randevu sırasına giriyoruz. Burada parmak izi ve pasaportumuzu veriyoruz. Şu aradaki süreç on onaydan sonra randevuya gelene kadarki süreç on ila on dört gün arasında. Yorumlarımızda Yavuz Karakaya diye bir öğrencimizi gördüm hatta. İlk başvurduğumuz öğrencilerden birisi kendisi. Kendisi de bahsedebilir ne kadar sürede geldiğini. Yavuz Bey paylaşırsanız yorumlarda herkes görebilir böylece. Ee, ondan sonrasında vize takibi sürecine geçiliyor ve artık benim tahminim burada dediğim gibi iki ila üç hafta, dört haftaya kadar da uzayabilir diye düşünüyorum. Kesin bilgi olmaksızın. Şimdi teşekkür ederim bu zamana kadar dinlediğiniz için. Son güncel bilgileri paylaştım. Sizin sormak isteyebileceğiniz soruları derledim. Ondan sonra sormak istediğiniz soruları yorumlardan cevaplayacağım. Bu sırada lütfen siz yorumlarınızı, e, sorularınızı yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Birincisi, A iki sertifikam yoksa ne yapmalıyım? Şu anda vize başvurularında A iki sertifikası zorunlu. A iki olmazsa ön onay vermezler. Orada yazıyorlar. A ikinizi yükleyin diye belirtiyorlar. O yüzden mutlaka A iki sertifikanızı hazırlamanız lazım. Garantör belgesi yerine ne geçerli olur? Bloke hesap. Başka hiçbir şey geçerli olmuyor. Son ayda bir öğrencim bana dedi ki benim işte bir arkadaşım bir tane taahhüt yazısı almış Almanya'dakinden noter onaylı ve onunla vize almış, biz de alırız deyip vizeye başvurdu. E, bizi dinlemeyip ve öğrenci vizeden ret aldı. O yüzden bloke hesap ve garantör haricinde kim ne derse desin dinlemeyin, kesinlikle kabul edilmiyor. Randevu ne zaman gelir? Randevular şehirden şehre değişiyor. Şu anda İstanbul iki ila üç ay, Ankara üç dört ay, İzmir dört beş ay diye bekliyoruz şu anda. Ve ön onay bitip pasaport verdikten sonra da iki ila dört hafta, en hızlı İstanbul'da gelir, en orta Ankara'da, en yavaş da yine İzmir'de gelir bu ön onaydan sonraki pasaport vizesi. Dil kursuna kayıt olmadan başvuru yapılır mı? Asla yapılamaz. C bire kadar bile olmadan yapılamıyor şu anda. Yani B ikiye kadar kayıt oldum. Diyelim dört ay ödediniz, başvurdunuz, yine kabul olmuyor. C bire kadar kayıt olmanız gerekiyor ve ödemesini yapmış olup kurstan fatura almış olmanız gerekiyor. Vizem yetişmezse ne yapabilirim? Vizenizin yetişmeme durumları var. Kursunuzu takip etmeniz lazım. Ona göre kursunuzu ertelemeniz ve eğer yurt ayarlaması yaptıysanız onu ertelemeniz lazım. Maalesef hiçbir yere şikayette bulunamazsınız. Kendinizi ona göre planlamanız lazım. Her şey konsolosluğun vize verme sürecine bağlı. O yüzden sizin kurs ve konaklama durumunuzu planlamanız gerekiyor. Konsolosluğun değil. O yüzden kendinize yeteri kadar zaman tanıyın. Yani vizeye başvurdunuz, üç ay sonrasında kurs kaydı yapmayın. Garanti alın kendinizi. dört ay, beş ay sonrasında yapın. Böylece problem yaşamayın. Çünkü bazı kurslar ertelemede problem çıkarıyorlar vesaire. Ücret iadesi alamıyorsunuz. Kendinizi garantiye almanızı öneririm.
Biz ne yapıyoruz bu süreçte? Bildiğiniz üzere evrak kontroller, süreç takibi, profesyonel danışmanlık. Biz sadece pek e, vize başvurusu, sadece onun üzerine çalışma e, uzmanlığımız pek yok. Bilerek yapmıyoruz. Çünkü kabulünü bizim almadığımız, kursunu bizim almadığımız, konaklamasını bizim planlamadığımız, sürecini baştan beri bizim planlamadığımız öğrencinin çok eksikleri çıkabiliyor ve sadece vize danışmanlığı yaparken bir anda üniversite danışmanlığı, kurs danışmanlığı, yurt danışmanlığı da bizim yapmamız gerekebiliyor. O yüzden bu hizmeti biz parça parça olarak pek sunmuyoruz. Vize şirketi değiliz. Biz komple eğitim sürecini yöneten tek paket halinde full paket sunan, başvuru, kurs, konaklama, vize her şeyi tek süreçte yürüten bir firmayız. O yüzden vize için çok nadir durumlar olmadıkça sadece vize hizmeti vermiyoruz. Bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi soru cevap kısmına geçiyorum ve sorularınızı cevaplamaya çalışacağım bu süreçte. Eğer yayından memnun kaldıysanız, sorularınızı cevapladıysa beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Böylece başka öğrenciler ve veliler de duymuş olurlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi sorulara başlıyorum. Almanya'daki İngilizce eğitim veren bölümler içinde vizede Almanca zorunluluğu var mı? Çok güzel bir soru. Almanca zorunluluğu yok. Eğer üniversiteniz yüzde yüz İngilizce ise I E L T S, Duolingo bazen, bazen TOEFL sertifikalarınızı gösterip yüzde yüz İngilizce okuyabileceğinize dair okuldan bir yazınız da varsa A bir Almanca bile göstermenize gerek yok. Göstermeniz avantaj olur ama zorunlu değil. Vizenizi alabilirsiniz. Okul kabulleri ve vize süreci toplamda İstanbul için yaklaşık altı ay mı sürüyor? Şöyle, şimdi biz bu süreci paralel olarak yürütüyoruz. Yani biz üniversite başvurusunu yaparken öğrenci de bir yandan A iki Almancasına hazırlanıyor. O yüzden e, A iki Almancası hazır olduğunda kabulü gelmiş oluyor. Yani fazladan kabul için bekletmiyoruz öğrenciyi. Bu sayede direkt A iki sertifikası geldikten sonra bu ön onay sürecini başlatabiliyoruz öğrencinin. yirmi, Yavuz Karakaya paylaşmış bu arada, sesli olarak okuyorum. yirmi Mayıs ilk başvuru İstanbul'da, on dokuz Haziran'da ön onay, tam iki ay sonrasında, pardon hatta bir ay sonrasında olmuş ön onayı. Ee, yirmi dört Haziran'da ataması olmuş ve dört Temmuz'da vize görüşmesi. İki ayda, iki aydan kısa bir sürede yirmi Mayıs'ta ilk başvurusunu yapıp dört Temmuz'da vize görüşmesine girmiş öğrencimiz. Yaklaşık bir buçuk ay civarı bir, e, bir süreye denk geliyor. Söylediğimden bile daha hızlı olmuş, e, öğrencimizin. Teşekkür ederim Yavuz Bey paylaştığınız için. Almanca A iki şart mı? Evet bahsettim. yüzde yüz şart, A iki olmadan olmaz. M B A veya yüksek lisans için İngilizce ise yüzde yüz az önce cevapladım. E, Almanca sertifikası gerekmiyor. İngilizce ise bölüm sadece. Öğrenci için çıkan vize kaç aylık oluyor? Öğrencilere bir yıllık vize veriliyor. E, ters bir durum olması. Bir yıl vize verildikten sonra vizenin bitmesine üç ay kala öğrenciler oturum iznine başvuruyorlar ve oturum izinlerini alıyorlar. Bu sayede artık vize almalarına gerek kalmıyor. Süreçlerini bundan sonra oturum izniyle iki yıl, iki yıl şeklinde devam ettiriyorlar.
N C ile alan bölümlerin puanları diploma notuna göre mi, Y K S puanına göre mi hesaplanıyor? Y K S puanına göre hesaplanıyor. Y K S puanının içerisinde O B P puanı denilen lise not ortalaması dahil zaten. Vizenin yetişmediği durumda yeşil pasaport ile okula başlayabilir miyiz? Evet, ama bunun bir taktiği var. Hem bordo pasaport hem yeşil pasaportunuz olmak zorunda. Bordo pasaportu konsolosluğa verip yeşil pasaportta girip çıkabilirsiniz bu süreçte. Buna çok dikkat edin. Yeşil pasaportu olanlar bordo pasaportta almalarını öneriyoruz. Vize gelene kadar okulun başladığı süreçte aynı soru gelmiş, onu da cevapladık. Almanca dil sertifikaları arasında hangisi kullanılıyor? En çok TELC'e giriyor benim öğrencilerim. TELC dijital, özellikle dijital TELC çıktıktan sonra çok hızlandı sonuçları. E, Goethe'ye son zamanlarda az öğrencim giriyor. Ö S D'ye de az giriyor. Genelde Goethe'ye giriliyor şu anda. C bir bire kadar ödeme yapsak olur mu? C birin tamamını ödememiz yeterli mi? Bu taktiği denedik biz. C bir nokta bire kadar ödedik ve kabul edildi. E, risk mi? Bir çok ufak bir risk var. En kötü derler ki C bir nokta ikiye de ödeyin. Bir öğrenci için yaptık ve kabul edildi. C bir nokta bire kadar ödememiz kabul edildi. Ama mümkünse C bir nokta ikiye kadar ödemenizi öneriyorum. Çünkü aksi bir durum çıkabilir, talep edebilirler sizden. sekiz Ekim iki bin yirmi üçte alınmış TELC sertifikası geçerli olur mu vizeye başvururken? Son öğrencimize, e, gelen bir mail var bununla ilgili. iki yıl ya da bir yıl. Onu bir teyit etmem gerekiyor. Yanlış bir bilgi vermeyeyim size. Hemen bir kontrol etmeye çalışacağım şimdi. Sertifikat. Gelen maili bir bulmaya çalışıyorum. Konsolosluktan gelen maili bulmaya çalışıyorum. Biraz bulmam zor olacak çünkü yüzlerce, e, mesaj var bunun arasında. Son gelen maili hatırladım. Bir yıldı. Bir yıl olarak söylediler. Normalde sertifikaların kendi geçerlilik süresi iki yıl. Ben şunu açıkça söyleyeyim. E, yayını, e, şunu açıkça söyleyeyim. Bence, e, iki yıllıkla başvurulabilir. Konsolosluk özellikle talep ederse denebilir ama son gelen mailde, e, eski sistemde başvurusu yapmıştı öğrenci. Eski sistemde yapan öğrencime, e, son bir yıldan eski olmaksızın demişlerdi. Ama biz bir buçuk yıl, e, süreyle geçmiş olan sertifikalarla daha önce vize aldık. Daha önce aldık, kesinlikle aldık. E, iki yıl diyorduk çünkü biz bu zamana kadar. Ama son mailden sonra biraz şüphelerim oluştu. E, acaba diyorum şehirden şehre değişen bir şey mi var? Bir yıl, iki yıl meselesinde. Garantisi şu anda bir yıl. Mümkünse bir yıl yapalım. Ama elimizde sertifika varsa tekrar almadan deneyebilirsiniz. Bir yandan da kendinizi garantiye almanızı öneririm. Yine kayıt olmanız en iyisi olur. Riske atmaya gerek yok. Çünkü bir buçuk yıl uzun bir süre. Konsolosluk haklı. Yani siz bir yıl önce A iki sertifikası almışsınız. Bir buçuk yıl önce. Eğer çalışmadıysanız bir buçuk yılda o Almanca gitmiştir. Ve konsolosluk da bunu biliyor tabii ki. Bildiği için de haklı olarak talep ediyor bunu. Hepsinin bir sebebi var. Yani her talebin bir sebebi var. Haklı bir sebebi.
Dil kursu, e, pardon, kaç aylık kurs ücreti oluyor peki? altı aya denk geliyor. B bir, B iki, C bir toplamda altı ay minimum. Bazen sekiz ay olan kurslar da var. Tahmini süreci belirtebilir misiniz? E, videomuzda bahsettik. iki ila üç ay İstanbul, üç ila dört ay Ankara, dört ila beş ay İzmir şu anda. Videoyu tekrardan YouTube'a yükleyeceğiz. Hepsini izleyebileceksiniz. E, beğeni sayımız on sekizde kaldı olarak gözüküyor. Lütfen destek verirseniz de sevinirim. Başka öğrencilerimiz, velilerimiz de görür. Yayını beğenebilirseniz çok sevinirim. E, dil kursu ücreti tahmini ne kadar olur? En ucuz kurs aylık iki yüz elli Euro'dan başlıyor ve beş yüz Euro'ya kadar değişebiliyor. Bizim genelde ortalamamız iki yüz elli üç yüz Euro bandında. E, Bremen'de işte dört yüz elli Euro civarında çıkabiliyor ama genelde üç yüz Euro bandında aylık kurslarımız. Sonrasında M B A için yaş sınırı var mı? Yaş sınırı her zaman var tabii ki. Konsolosluk öğrencinin C V'sine bakar Selahattin Bey. Yani siz bu zamana kadar ne zaman okuldan mezun olmuşsunuz? Mezun olduktan sonra kaç yıl çalışmışsınız? Kaç yıl ara vermişsiniz? Ara vermediyseniz hangi sektörde çalışmışsınız ve şu an M B A'yi ne amaçla yapmaya geliyorsunuz? Gerçekten inandırıcı mı? M B A size ne katacak? Bunu iyi anlatmak gerekiyor. Bunu anlatamadığınız zaman bize bunların hepsini çok detaylı inceliyor tabii ki. Yeşil pasaport ve güncellenmiş başka bir yeşil pasaport da işe yarar mı? Eğer elinizde iki tane yeşil pasaport varsa o da işe yarar. Teslim edebilirsiniz. Normalde benim bildiğim kadarıyla iki tane yeşil pasaport vermiyorlar. Eğer yanlış biliyorsam o zaman teslim edip öbürüyle girip çıkabilirsiniz. Yeter ki elinizde güncel bir pasaport olsun, o konuda problem olmaz. Bremen'den kabul aldıktan sonra başka bir şehre üniversiteyi taşımak nasıl olacak? Ee, Arda Bey, bu iş şöyle. Şu an aldığınız şartlı kabul, e, bir kabul evet ama yüz tane daha okuldan kabul alabilirsiniz aslında. Bir engeli yok onun. O yüzden C bir Almancanızı aldıktan sonra Almanya'da istediğiniz bütün okullara başvurup sonradan kaydınızı yapabileceksiniz. Bremen size şunu demiyor. Benden kabul aldın, artık bende okumak mecburiyetindesin demiyor. İstediğiniz okula başvurup kabulünüzü alıp oraya taşınabiliyorsunuz. Herkes bunu yapıyor. Ben kendi öğrencilik hayatımda da aynısını yaptım. Başka yerde dil okulu aldıktan sonra Aachen Teknik Üniversitesi'nde üniversite okumaya gittim mesela. Dil kursu ödemesi hangi aşamada yapılıyor? En başta. Hiç işlemlere başlamadan, ön onaya daha başvurmadan ödemeyi yapmış olmanız lazım. Coşkun Bey, vizemizi aldık, Almanya'ya geldik, dil kursuna başladık. Bize vereceğiniz destek üniversiteye kadar devam ediyorum. Coşkun Bey, vizesini aldığımız öğrencilerimizin velisinden, e, Efe Bey'inkini almıştık. Üniversiteye başlayana kadar devam ediyor. Vizeyi aldıktan sonra işimiz bitmiyor. C bir olup üniversiteye başlayana kadar öğrencilerin peşindeyiz. Yani neye ihtiyaçları olursa C bir okula başlayana kadar yardımcı olmaya devam ediyoruz. Ki şu an halihazırda belki katılan öğrencilerimiz vardır. E, şahitler zaten hepsi yardımcı olduğumuzu.
Y K S belgesinin gelmesine daha çok var. Dil kursuna gidemem için Y K S'ye ihtiyacım olmadığı bir yol var mı? Yok. Mecburen beklemek zorundasınız. Bloke hesap ne zaman hazır edeceğiz? Hiçbir şeye başlamadan, ön onaydan önce hazır olmak zorunda. B iki sertifikam var. Kurs için sadece C bir, C iki alsam iki aylık olacağı için sorun olmaz dedi hocam. Ben sizin yerinizde olsam C bir, C ikinin yanında bir de e, C bir sınav kaydı yaparım kendime. Böylece kendimi garantiye alırım. T E L C C bir Hochschule sınavına kayıt olurum mesela kurs bitimi tarihinden sonrasına. Vizemiz geldikten sonraki süreç nasıl işliyor? Yani belli bir süre içerisinde gitmek zorunda mıyız? Gittikten sonra ne yapılmalı? Vize geldikten sonra kursunuz başlıyor olduğu için gitmeniz lazım. Eğer gitmeyecekseniz kursunuzla önceden iletişime geçmiş olmanız ve kursunuzu ertelemiş olmanız lazım. Vize çıktıktan sonra kursunuzu erteleyebilirsiniz. Kurs sürecinizi ayarladığınız sürece bir ay sonra geç gitmenizde problem olmaz ama üç ay gibi gecikmeleri önermiyorum. Selamettin Bey, altmış iki yaşta hiç tecrübe etmedim, açık konuşayım. En büyük otuz beş yaşa kadar bu süreci tecrübe ettik ve otuz beş yaşın üstünde riskli olduğunu söylüyoruz. Sizin durumunuz için en riskli durum olduğunu söylüyoruz. Yani bu işi yaparken ret alma riskini göze alarak yapmanız lazım. Deneyimlemediğimiz bir süreç açıkça söylediğim gibi daha önce. Bir de kızınızın orada yaşıyor olması konsolosun ekstra incelemeye alacağı bir konu olacaktır sizin için. Ee, ön onay başvurusunu Y K S yerleştirme sonrası mı yapılacak? Evet, Y K S yerleştirme sonucu sonrasında yapılacak. Niye? Çünkü şartlı kabul elinizde olmak zorunda. Y K S yerleştirme olmadan şartlı kabul alamazsınız. Şartlı kabul olmadan da ön onaya başvuramazsınız. Bu sebeple yerleşmeden sonra yapmak zorundasınız. Dil okulu için ön kabul alabileceğimiz yirmi Ağustos civarı başvurusu açık olan hangi üniversiteler var? Bunları düzenli olarak Instagram'ımızdan her ayın başında paylaşıyoruz. Temmuz ayında başvuru alanlar, Ağustos ayında başvuru alanlar diye aylık olarak eski iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayına gidip de bakabilirsiniz aynı şekilde. Like sayımız otuz dörde gelmiş. Kapamadan önce son like'ları toplayalım. Ee, yayınımızı kapatalım. Soru gelirse kapatana kadar da alacağım. Yaklaşık bir iki dakika daha bekliyorum buçuğa kadar. Eğer bir soru gelmezse kapatacağım. Dinlediğiniz için, katıldığınız için, katkıda bulunduğunuz için de çok teşekkür ederim. Umarım değerli, katkılı bir yayın olmuştur sizlere. Sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Teşekkür ediyorum tekrardan. Türk-Alman öğrencisinin sertifika ihtiyacı yok. Hazırlıktan bir belge alıyoruz ve onunla vizeye başvurabiliyorsunuz. Daha önce yaptık ve başarıyla sonuçlandırdık. Ön onay olması için gereken tüm belgeleri öğrencilerimizle paylaşıyoruz. Eğer bizimle çalışıyorsanız danışmanlık hattımızdan ulaşırsanız yardımcı oluruz. Mülakat kaldırıldı. Zaten son aylarda yapılmıyordu mülakat.
Sorularımız yavaş yavaş bitmek üzere. Her şeyi konuştuk zaten. Yine bir güncelleme olursa yine bir yayın yapacağız. Düzenli olarak haftalık yayınlar yapmaya çalışacağım. Başka başka konularda bilgilendireceğim sizi. Güncel olarak her şeyde e, bilgi sahibi yapmaya çalışacağız ve düzenli olarak takip edeceğiz. Düzenli yayınlarımıza katılmanızı rica ediyorum. Tercihler için bizimle görüşmeniz tabii ki de mümkün. E, linkimizden aşağıdan hemen web sitemiz, pardon özür diliyorum. E, Instagram linkimizi paylaşıyorum. Instagram linkimiz üzerinden mesaj atıp bizlere ulaşabilirsiniz. Linkimizi paylaştım. Herhangi bir sorunuz olursa Instagram adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Garantörlükte eğer mali yetersizlik olma durumu varsa mutlaka yeni bir garantör bulmanızı öneririm. Olabilen bir durum. Herkesin maaşı yetmiyor. Şehirden şehre değişiyor. Çocuk sayısına göre değişebiliyor. Biraz sıkıntılı bir süreç. Önceden yapmak lazım. Mümkünse bir iki kişiyle yapmak lazım ve maaş en yüksek kiminse onun üzerinden ilerlemek en mantıklısı. Herkese katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları, iyi pazarlar diliyorum. Başvurusu yaptık dedik. Başka bir rezervasyon ister mi otel? Yok, konaklama problemi çok olmuyor. Konsolosluk konaklama işine pek bakmıyor vize sürecinde. Problem olacağını düşünmüyorum. Herkes görüşmek dileğiyle. Instagram'dan başka sorularınız olduğunda zaten bizlere ulaşabilirsiniz. Katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim.